Kulaklıkla yüksek sesle müzik dinlemeye aman dikkat. Teknolojinin hızla gelişmesiyle birlikte özellikle gençler arasında oldukça yaygınlaşan kulaklıkla yüksek sesle müzik dinleme tutkusu kulakta kalıcı olarak hasar bırakabiliyor. Cumhuriyet Üniversitesi Kulak Burun Boğaz bölümünde görev yapan yardımcı doçent doktor Mansur Doğan, TV58 Haber'e yaptığı özel açıklamada uzun süreli ve yüksek sesle müzik dinlemenin işitme kaybına neden olduğunu söyledi.
Kulaklık kullanımları, özellikle yüksek sesli müzik dinlenmesi, yüksek sesli müzik dinlenen ortamlarda uzun süre kalınması
Kulaklık işitme kaybına neden olabiliyor. Kulaklıkla uzun süre ve yüksek sesle müzik dinlemenin kulaklara ciddi zararlar verdiği ortaya çıktı.
ya da yüksek sese maruz kalınan ortamlarda çalışılması iç kulakta harabiyete neden olduğu için işitme kayıplarına, kulakta çınlamalara, uğultulara, tinnitus dediğimiz tabloya neden oluyor. O yüzden olabildiğince kulağı barotravma dediğimiz yüksek sesten korumak gerekir.
Cumhuriyet Üniversitesi Kulak Burun Boğaz Bölümünde yardımcı doçent doktor Mansur Doğan, uzun süre ve yüksek sesle müzik dinlemenin iç kulaktaki kulak sinirlerine ve duymamızı sağlayan kulak hücrelerine öldürücü etki yaptığını söyledi.
Yani normalde dünyada kabul edilmiş bir takım prosedürler var. İşte belli bir ses düzeyinde belli bir süre çalışmak lazım. Uzun süre kulaklık kullanımda tabii ki kulağa sıkıntı yaratacağı için ara ara mola vermek, işte efendim kulağa enfeksiyon olduğu düşünüldüğü takdirde muhakkak bir KBB hekimine göstermekte fayda var.
Uzun süreli ve yüksek sesle müzik dinlenmesi sonucu kulakta kalıcı çınlama ve uğultu meydana geldiğini söyleyen Doğan, hastalığın ilerlemesinin sonucundaysa sağırlıkla karşı karşıya kalınabileceğini ifade etti.
Özellikle dış kulak yoluyla ilgili patolojilerde muhakkak bir KBB hekimine uğramakta, kulağımızı göstermekte fayda var. Bazen çünkü atlanılabiliyor. İşte efendim kulak kiri diye kanamalar ya da tümörler ya da işte efendim kulağa sokulan yabancı cisimler sonrasında çok büyük dertler açabiliyor başımıza. O yüzden ihmal etmemeli, muhakkak bir KBB hekimine uğraması tavsiye edilir.